Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda potansiyometre kullanımından bahsedeceğiz. Dilerseniz önce potansiyometrenin ne olduğuna bakalım. Potansiyometre ayarlı bir direnç çeşidi arkadaşlar. Bazen elektrik devrelerinde, elektronik devrelerde direnci değiştirmemiz gereken durumlar söz konusu olur. Potansiyometre sıklıkla kullanılan bir araçtır. En çok tercih edilen araçlardan biridir. Üzerinde bulunan ayar kolu yardımıyla direnci ayarlarız. Daha sonra da devredeki akımı sınırlayabiliriz ya da gerilimi bölebiliriz. Dilerseniz devre şeması üzerinde Arduino ile potansiyometrenin nasıl bağlanacağını birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, potansiyometremizin 3 tane bacağı bulunuyor. Bu bacaklardan biri artı uç, diğeri eksi uç, ortadaki bacak ise potansiyometrenin direnç değerini bize gönderen veri yolu şeklinde özetleyebiliriz. Arkadaşlar, potansiyometre analog bir cihaz. Analog bir cihaz olduğu için daha önceki videolarımızın aksine bu sefer veri yolunu dijital pinlerimize değil, Arduino Uno'muzun analog pinlerinden birine bağlamamız gerekiyor. Biz şemamızda gösterdiğimiz gibi A1 pinini kullanacağız. Şimdi dilerseniz devremizi breadboard üzerinde uygulayalım ve daha sonra yazılımını nasıl yapacağımıza bakalım.
Arkadaşlar, potansiyometre üzerinden gelen verileri tutabilmek için her şeyden önce bir değişkene ihtiyacımız var. Pot isminde bir değişken oluşturduk. Bu değişken az sonra işimize yarayacak. Biz gelen bu verileri görebilmek için seriale yazacağız. Bundan dolayı serial begin diyerek 9600 baud rate üzerinden yayın yapacağız. Bunu başlattık. Bunu başlattıktan sonra pot ismini verdiğimiz değişkene analog pinimizden okuduğumuz değeri eşitliyoruz. Bu pinimiz hangisiydi? A1 piniydi. Daha sonra buradan okuduğumuz değeri seriale yazmamız gerekiyor. Bundan dolayı da serial println komutunu kullandık ve potun değerini yazdırdık. Sonra da bu işlemi her 100 milisaniyede bir yapması için delay komutunu kullandık. Arkadaşlar, dilerseniz yazdığımız kodu şimdi Arduino'muza yükleyelim ve potansiyometreden gelen verileri birlikte inceleyelim. Kodumuzu yükledikten sonra seri port ekranımızı açacağız. Seri port ekranımız üzerinde sağ alt köşede 9600 baud rate'i seçmemiz gerektiğini unutmamalıyız. Potansiyometre üzerindeki ayar vidasını oynatarak direnç değerinin değiştiğini seri port ekranımızdan okuyabiliyoruz. Buradan gelebilecek minimum değer 0 iken maksimum değer 1023. Ama bu 1023 değeri bizim direnç değerimiz değil. Mesela ben 10K'lık bir potansiyometre kullanıyorum. Bu durumda 1023 değeri 10K'ya eşdeğer oluyor. Aynı şekilde buradaki değer düştükçe yine aynı oranda direncimi de hesaplamam gerekecek. Görüldüğü gibi oldukça basit bir işlem arkadaşlar. Potansiyometrenin kullanıldığı projelere ilerleyen videolarda yer vereceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.